Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bismillahirrahmanirrahim. Hatıra uzun vlogumuza geçelim. Benim doğru Özaş Güzel Piknik annemle hala aynı yerdeyiz değil mi?
Evet, hala aynı yerde.
İnşallah kanalımıza videomuza abone olmayı, yorum atmayı unutmayınız. Hatıra uzun vlogumuza geçelim.
Mesela bunların bir
Ama küçüğü mü koyacaksın anne?
küçük küçük olmaz yani.
Şu kadar olsaydı belki ama yine de olmaz.
Aman aman düşen düşen.
Olmaz, olmaz, olmaz.
Bak böyle bir şey olmuş olsa mesela.
O da küçük.
Yok, o iyi. Onun aynısını da öyle söyleyeyim. Gel,
Aynı tarafa geçiyorsun.
Ay bak şuradakilere bakalım. Gel buradakiler de var. Güzel güzelmiş.
Aa, Filiz abla şöyle bir şey alsak bayılır direkt.
Ben de bayılırım. Şuraya gidelim. Ay bu neymiş?
Tamam anne.
Ay aman aman aman.
Neyse arkadaşlar.
Ay, kolum ağrıdı ya. Ay ne ara bu tarafa geldik? Aa, ne ara geldik? Ne yapacağız? Ne güzel Şu. Aycan Büşra. Kırıldı mı gider?
Firuze abla bayılır.
Ben de kütledek giderim vallahi.
Allah korusun deseler.
Bir Allah korusun da.
Bu tabak içiliği bayılıyorsunuz.
Kırıldığı zaman kütledek giderim.
Aa!
O gece bana gelmiş oldu.
Aa! <laughs> Ben aşırı sevmiyorum yapma. Bak Firuze ablanın şeysi var mı?
<clears throat> Olmaz olmaz.
Yok.
Bak benim harfim var. Hadi devam edelim.
Ama F yok.
Şurada gidelim. Aslında sen nereye geldin? Niye buraya geldin?
Ne için geldim? Ben buraya ne için çıktım? Ne için çıktım? Nasıl çıktım gördünüz.
Buralara bakıyorduk zaman. Değil mi?
Evet.
Şu neymiş? Evet şu. Mayo plastik.
Hepsi plastik.
Bakıyorduk. Şuraya bakıyor.
Ya.
Ben oradan bunu mu gördüm? Bir tane bir şey gördüm ama ben nerede gördüm onu? Hatırlamıyorum. Başım döndü yani.
He?
Başım döndü. Nerede?
Aynı yere mi dolaşıyorsun anne acaba?
Nerede gördüm o bir yerde bir şey gördüm. O taraflara gittik mi yok.
Bu şey söyleyeyim. Benim niye beynim şu an uyustu gibi aynı taraftayım.
Diğer tarafa gitmedik.
He?
Aşağıdan geldim.
Biraz burayı düzeltmesi lazım.
Tabaklara bakma. Tabak hiç.
Başka abiler burayı düzeltse iyi olur. Çok kaba kurban şey.
195 TL. Ne güzel 195 TL. Aa, ne. Aslında az.
Bu sesi duyuyor mu anne? Hayır.
Duyuyorum. Ne sesi?
Bak. O sesi.
Evet tamam. Bir şey geliyor.
Ne?
O sesi, bu ses, şu ses.
Ben öyle seslerden korkuyorum.
Duymuyorum.
Burası yıkılırsa ne olur anne?
Ay, Allah korusun Büşra.
Allah korusun tabii ki de.
Dur şöyle.
Korkuyor böyle yerlerde.
Şöyle bakalım.
Bence de biraz müzik yapın daha iyi. Korku geçer en azından.
Gel. Jingle play, jingle play, jingle all the way.
Sessizlikte çok korkunç olur burası hala.
Evet, ses çıktı mı görüşürüz. Anne bak burada geliyor ses.
Kızım gelsin.
Niye? Ne kokuyor?
Vallahi. Bir şey kokuyor, bir şey. Çok güzel bir şey kokuyor. Kokuyu bulak.
Soralım mı kızlara falan? Kız arkadaşlara.
Yok, kapı tutacağım.
Anne o kokmaz.
Şurada kokuyor bak gel.
Hayır. Şuralarda kokuyor. Farkında mısın anne bak. Buram buram.
Evet.
Anne buralardan geliyor koku bak.
Şunu alalım bak şimdi bak bir şey söyleyelim.
Arkadaşlar şimdi buraya koyduk. Geldik. Hemen. Şuraya attırıyorum, attırıyorum. Şuraya attırıyorum.
Büşra'cığım hayır gel.
Hala buralardayız. Çıkamadık. Ama çıkacağız.